Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dışarıda futbol oynayacağız. Ee, gol atan kale yapacağız. Kalelerimiz gördüğünüz üzere şu ağaç ve şu ağaç. Şimdi başlıyoruz. İlk olarak kaleye kim geçsin?
Ben, ben geçerim.
Tamam, ilk olarak kaleye Doruk geçiyor.
Ben geçeyim ya.
Siz yapın. Siz yapın sırayla.
Ben sen biraz şut çek. Ben biraz kamera alayım.
Geçiyorum.
Geçiyorum.
Tamam, Doruk kaleci. Ee, o zaman ilk şutu da sen çek.
Geçtim.
Hadi.
İlk şutu ben mi çekiyorum?
Ver Bora.
Oo!
Doruk ver.
Doruk. Pis burun çekeceğim.
Bora. Tamam.
Yine top yüzüne çarpabilir miyiz?
<laughs> Dikkatli ol. Kale, biraz öne gel.
Evet, Bora'ya yaklaştırdım kamerayı. Bora'nın şutuna bakacağız. Gördüğünüz gibi top burada arkadaşlar.
Uzaklaştır, uzaklaştır, uzaklaştır. Biraz uzaklaştır. Nasıl uzaklaştırıyorsun?
Evet, bir direkt vuruşuyla maalesef kaleye girmedi.
Geldi. Kaleye giremedi.
Sıra bende, sonra ben tekrar alacağım.
Tamam.
Sen de ben de
Şimdi arkadaşlar e, ben kam arkadaşlar şimdi ben ka kameraman oldum.
Nasıl bir çarptı oğlum ya? O.
E, Doruk hala kalede e, ve
Yani ben buradayım şu an.
Arkadaşlar şunu unutmayın. Eğer daha fazla daha fazla Bora'yla ve Doruk'la video istiyorsanız like butonuna, abone butonuna
ve Yağız şut çekiyor. Abanın, <laughs> abanın. iki bir.
Like butonu patlat.
Gol. Rahat rahat gol arkadaşlar. Çok güzel bir gol. Şimdi kaleye Yağız geçiyor. Ee, Bora, ay ben şut çekiyorum. Bora sen kameramanlık yapacaksın.
Ver.
Şununla yakıştırıyor, ya, yaklaştırıyorsun.
Ver kamerayı. Kanka bir şeyleri tamam mı?
Şunu uzaklaştırıyorsun.
Sadece yaklaştırma ve uzaklaştırma.
Sen sadece çek.
Kanka eline tak, içine tak.
Bak annem az önce burada. Tamam şimdi. Bora, Yağız geç kaleye. Vuruyorum. Pis burun.
Pis burun mu geliyor?
Bu, bu gol.
Gönder gelsin.
Like Bu gol seninle kavuşamayanların.
Hırslı kaleci Yağız.
Bu gol like'a abananlara ve abone olanlara gelsin. Sen
Oo.
Ben kaleciyim arkadaşlar şimdi. Ee, Bora çekil git.
Evet arkadaşlar ben çekiyorum.
Doruk çekiyor, Doruk, Doruk.
Doruk çekiyor evet. Doruk çek bakalım.
Doruk.
Sana golü koyacağım.
Hadi Doruk, Fenerlisin, adamsın.
Like ve like'a ve abone abone butonlarına abanın beyler. Çünkü bu gol ona yedirteceğim.
Ve gol! Çok basit bir şut.
Hadi.
Şimdi sıra Bora'da.
Bora çekecek.
Bora geçiyor.
Bora. Bora al bakalım topu.
Mükemmel bir pas geliyor.
Bora'dan güzel bir şut gelecek gibi gözüküyor.
Kaleyi de kaleyi de çek.
Bora şu an Kalede hırslı kaleci.
İki oldu.
Kalede hırslı kaleci.
Like butonuna abanın.
Buna beş bin like gelir diye düşünüyoruz. beş bin like gelsin.
Ayak içi.
Bora.
Çekerim.
Ve bam.
Arkadaşlar top gitti, geliyorum. Arkadaşlar.
Dışarıda mı?
Arkadaşlar.
Hayır, gol gol.
Bora gol attı. Beyler, Bora için de bir like ve abone bu butonuna basın.
Arkadaşlar bu abone bu beni bu aboneye bin beş yüz abone gelmesini dinliyoruz.
bin beş yüz abone gelirse, diyor ki bin beş yüz abone gelirse bir günde biz de size e, yirmi yirmi bakın sözüm söz yirmi yirmi video çekiyoruz.
Daha fazla
bin beş yüz like gelsin, bin beş yüz abone gelsin. Bir günde arkadaşlar size dediğim gibi size yirmi video çekeceğiz bir günde.
yirmi ama
Sınırları zorluyoruz. Ama siz de birazcık eğer zahmet olmazsa biraz abone ve like butonuna abanın lütfen.
Kanka daha Kanka bir şey söyleyeceğim de e, ilk videolarımız şu anda daha bence çok fazla abartmayalım.
yirmi like, otuz like. Bu video
on olsun, on olsun.
Altıncı video.
Az az başlayalım.
oğlum on video izledik. otuz like.
on video falan yaptık bile.
Tamam, otuz.
Tamam.
Gel gönder.
Şimdi
otuz like on abone olsun hadi.
Kaleci gönder.
şimdi otuz otuz
Hedefimiz on abone.
Like ve abone butonuna abananlara gelsin.
abone like gelsin. Şut çeken kişi zorlu. Kaledeki kişi zorlu. Ve bu aa! <laughs> Bora'ya çarptı ve top bana geldi. Senin.
İyi misin?
İyiyim iyiyim. Şimdi
Kameramanı mahvettik. Kameraman.
şimdi Bora kalede. Doruk sen şut çekiyorsun.
Kanka artık ben sırf kameramanım.
Kameran geliyor. Kameraman geberdi.
Ben sadece sırf kameramanım. Çünkü ben tamam ben
Hayır oğlum.
Kameramanımız Deniz az önceydi. Ben şimdi bir hata yaparsam geri tamam.
Oğlum her şeyi söylemesin.
Şimdi bir hata yapıyormuşum.
Like butonuna abone olun.
Rezil oldum.
Harbi.
Evet arkadaşlar, Doruk.
Kaleyi çek.
Hadi.
Kalede Bora ve tutar tabii bu topu.
Çok zor bir kurtarı.
Ver şimdi.
Evet bakalım. Şimdi kaleciden hırsını almaya çalışan, hıncını almaya çalışan Deniz arkadaşlar. Kalede de hırslı, hırsını tamamlamayan ve hırs hep içinde saklı olan Bora. Kale gol değil. Evet arkadaşlar. <laughs> Evet, komşunun camını çarptı şu anda. <laughs> Allah, kaçıyoruz yani.
Evet arkadaşlar.
Gürültü yapmadan oynayın.
Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. En son cama çarptı. Ama sorun yok. Bir videonun daha sonuna geldik. Dediğim gibi like butonuna abone olup abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar.
Bay bay.
Bay bay.